Herkese merhabalar. Tekrardan Ada Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Ada Masalı dizisinin başrol oyuncularından yepyeni görüntüler geldi. yirminci bölümden Alp Navruz ile Ayça Ayşin Turan'ın muhteşem karelerini sizlere sunmaktayım. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.